Sayın Meclis Başkanım, Meclis Başkanlık Divanı, Sayın Yönetim Kurulu Başkanım ve çok değerli Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarım ve kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım. Tabii bugün çok önemli. Çanakkale 99. yıl dönümü, seneye 100. yıl dönümü. Bununla ilgili olarak ufak bir konuşma, arkasından da 6 dakikalık güzel bir etkinliğimiz var. Umarım herkes dikkatli dinleyecektir. Anadolu ve Kınalı Kuzular. Sevmek emek ister. Sevmek yürek ister. Sevmek kimi zaman sevdiği uğruna can vermeyi gerektirir. Sevdin mi kurban olursun. Hazreti İsmail gibi keskin bıçağa boyun eğersin. Bu topraklara Anadolu adının verilmesi ne bir efsaneye dayanmakta ne de bir öyküyle anılmaktadır. Anadolu adı Türk yiğitliğinin en kutsal varlığı olan anaların adıdır. O vatan Anadolu'dur. Her birimizi dünyaya getiren en kıymetli varlığımız, her şeyimizi borçlu olduğumuz annelerimiz, vatan kadar değerli, toprak kadar kutsal, yüreği yüce Mevla kadar sevgi ve merhametle doludur. O analardan biri de Yozgat'ın Sarıkaya ilçesi, Karayakup köyünden Kınalı Kuzu, Kınalı Hasan diye bilinse de asıl adı Murat olan, küçük yaşı küçük fakat yüreği Anadolu kadar büyük olan ve Çanakkale denilince ilk akla gelen şühadalardan bir tanesidir. Şimdilerde bazı iller tarafından değişik isimlerle sahiplenilmesi ve büstlerinin dikilmesi oldukça sevindiricidir. Kınalı Hasan, Kınalı Kuzu, Kınalı Murat, Kınalı Ali, her ne ad verilirse verilsin, hangi vilayete mal edilirse edilsin, değişmeyen tek şey bu yiğitlerimiz Hazreti İsmail gibi anaları tarafından vatana kurban olarak yetiştirildiği bir gerçeğidir. Bu öykünün asıl kahramanı ise yaşadığımız topraklara Anadolu diyerek nam salan analardır. Bir ana düşünün, bir ana düşünün, bir kez daha bir ana düşünün. Dünyaya getirdiği yavrusuna daha 16 yaşında kurbanlık koç gibi kınalayıp cepheye yolluyor. Bugün Analar Günü'nü kutluyoruz dünyada. Nasıl bir ana olduğunu tekrar düşünmek lazım. Hasan binlerce askerin içinde kendini bile farkına varmadığı başındaki kınasıyla tüm dikkatleri üzerine çekiyor. Kumandan nedenini sorduğunda ise mahcubiyet duygusu içinde susup kalıyor. Bilmiyor ki başındaki o kına aradan 100 yıl geçmiş olsa da Kınalı Kuzu, Kınalı Hasan ile dünyaya nam salacak.
Anası Hatice Hanım o kınayı yakmamış olsa da o yüz binlerce şehidimiz gibi Çanakkale şehitleri olarak anılacaktı. Kınalı Hasan adı ile bilinen kahramanımızın gerçek adı Murat'tır. Muhtemelen Hasan adı kendisinden daha önce dünyaya gelip vefat eden ağabeyinin adı ile nüfus kayıtlarına geçmiş, yerini almış. Bu yüzden de çocuk yaşta askere alınmıştır. Kınalı Hasan adını anası Hatice Hanım tarafından gönderilen orijinal mektup Çanakkale'de bir yazarımızdadır. Bu mektubun kısmı tercümesi Genelkurmay Başkanlığı tarafından yayınlanan Cepheden Mektuplar adlı eserde yayınlanmıştır. Şehitler vuruldukları zaman değil, unutuldukları zaman ölürler. 2015 yılının Çanakkale Zaferi'nin 100. yıl dönümü olması sebebiyle gelin İTO olarak birçok esere imza attık. Bu şehidimizi de sahip çıkalım. Gelecek nesillere bir abide olarak daha iyi kalması için, tanıtabilmemiz için doğduğu, yaşadığı köye bir kültür merkezi, bir anıtını yapalım. Vatan Anadolu, Türkiye, askerlerimizin her biri kınalı kuzudur. Şükürler olsun ki uğruna öleceğimiz bir vatan var. Askersiz vatan olmaz, vatansız asker olmaz. Kahraman Türk anaları var olduğu sürece Türk milleti vatansız olmaz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum, filmimizi izliyoruz.